Aras Bey, e, peki sizin biliyorum reklam yüzü olarak soracağım ama hayatınızın herhangi bir döneminde Tarkan'la rekabete gireceğiniz aklınıza geliyor.
<laughs> Ee, ben e, sonuçta tatlı bir rekabet şirketlerin arasında olduğunu düşünüyorum. Bu business dünyasında e, benim abimdir. Çok da hayran olduğum biridir. Böyle bir rekabet söz konusu değildir tabii ki. Yani biz marka yüzüyüz sonuçta günün sonunda.
Özellikle pandemi sürecinde online alışveriş çok e, arttı diyebiliriz.
Evet.
Siz yapar mısınız alışveriş?
Tabii ki gerçekten kendi adıma konuşmak istiyorum. Ben özellikle karantina dönemlerinde e, daha çok tanıştım. Daha önce daha tek tük yapıyordum. Şimdi, şimdi hemen hemen neredeyse bütün alışverişimi online yapıyorum.
Hangi ürün yelpazesini daha çok tercih ediyorsunuz online?
Elif, bunu söyleyeceğim, yayınlamazsanız çok sevinirim. Vallahi.
Oyun mu gene?
Mutfak gereçleri.
<laughs> Öyle mi?
Abi inanılmaz, çok şaşırıyorlar, inanılmaz. Yayınlamayın. <laughs> Gerçekten çok seviyorum ben mutfak
Yani
Pandemide mi geliştirdiniz kendinizi bu konuda?
gereçleri. Evet evet vallahi. Bir hamburger yapıyorum.
Aynen.
<laughs> Lahmacun yaptım ya.
tarif alırız. Tarif alırız.
Eyvallah.
Tarif değil, direkt adres alalım gidelim abi.
Ee, kitap, elek, kitap, elektronik ee, ve dediğim yani daha böyle mutfak, böyle ufak tefek mutfak gereçleri falan ee, ilgi alanları.
Tarif olmasın hiç. O süreçte ki- kilo,
Yani.
Direkt hemen.
kilo falan aldınız mı bari?
<laughs> Afiyet olsun.
O kadar mutfağa girince insan kilo da alır. Yani oldu mu o tarz şeyler?
Spor yapıyorum. Dikkat et, dikkat etmeye çalışıyorum, korumaya çalışıyorum bir şeyleri.
<laughs>
Peki, İşbirliğiniz için teşekkür ederim bu arada.
Pandemide aldım onu. Biz teşekkür ederiz.
Bunun dışında nasılsınız?
Çok sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Gay gayet iyiyim.
Birazcık konuşalım sizle de.
Ee, bir dinlenme sürecindeyim.
Hı hı.
Ee, iyi de hissediyorum kendimi açıkçası. İyi.
Evet, Seul'de de ödül aldı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Çukur ekibi?
Ee, gerçekten şimdi in- internasyonel bir yerden ödül almak tabii ki hepimiz için, bütün ekip için e, çok gurur verici bir şey. O yüzden e, gururla aldık. De, gidemedik tabii pandemi koşullarından dolayı. Teşekkürlerimizi bir videoyla iletmek istedik. Yönetmenimizle birlikte tüm ekip adına. Keyifliydi.
Peki.
Geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı. Ben de çok büyük bir sorumluluk e, Mustafa Kemal Atatürk'ü oynayacağınıza dair.
Evet. <laughs>
E, onu bir öğrensek doğru mudur?
Ee, doğrudur. Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan bir e, projemiz olacak. Ben de Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandıracağım. Elimden geleni yapacağım. Ee, çok heyecanlıyım bu konuda. Ee, çünkü böyle bir rolü canlandırmak büyük bir onurdur, gururdur. Bütün ekip heyecanlı. Projeyle ilgili çok fazla e, bilgi veremiyorum. Yapım şirketi illaki zamanı gelince sizlere de hani basına da açıklamayı yapacaktır. Sadece ben çok, e, sadece ben değil tüm ekip heyecanlı olduğumuzu söylemek istiyorum açıkçası. E, Ulu Önderimizi elimizden geldiğince en iyi şekilde anlatmak tek amacımız tabii ki.
Az önce söylediğim çok büyük bir sorumluluk. Nasıl hazırlanıyorsunuz onu merak ediyorum.
E, belli bir süreci var. E, bunları biraz daha zaman ilerledikten sonra açıklamayı tercih ediyorum. Çünkü biraz da bana kalsın istiyorum.
Anladım size karşılayayım.
Orası özel bir yer benim hani rolüme hazırlık.
Problem yok.
O yüzden e, teşekkür ediyorum sorduğun için.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Barış'ın
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ olun.
konusunda bir projesi olacak.
Çok kolay gelsin.
Şimdilik anlatabileceğim bir tek bu var. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Son yani özel hayat konuşması yok değil mi?
Teşekkür ederim. Çok özel hayat teşekkür ederim.
Bige Hanım'la barışınızla alakalı herhalde.
Barıştınız onu
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Zorluk payı var mı?
Çok sağ olun.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.